Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün evimizde pratik şekilde tavuk döner hazırlayacağız. Tavuk döneri hazırlamamız için bize iki adet göğüs yetecektir. Göğsümüzü bu şekilde güzelce temizleyip hazırladıktan sonra bıçağımızla şu şekilde ince kesikler açarak tavuğumuzu keseceğiz. Ve gördüğünüz üzere ince ve geniş şekilde doğramış olduğumuz bu tavuklarımızı güzelce hazırlayacağımız marinasyon alacağız. Marinasyonu hazırlamak için gördüğünüz tupper denilen göz lensinden hazırlanmış saklama kaplarını ya da çelik küvet ismindeki gastronomları kullanabilirsiniz. Bu şekilde saklama kaplarıyla dönerimizi, etini güzelce marine edeceğiz. Marine etmek için öncelikle yarım adet soğanı bu şekilde güzelce rendeliyoruz ve püre haline getiriyoruz. Ardından şu şekilde küçük sarımsakları güzelce rendeleyeceğiz. Burada kullanmanız gereken sarımsağın Kastamonu sarımsağı dediğimiz çok lezzetli şu küçük sarımsaklar olmasını tavsiye edeceğim. Şimdi bunları güzelce rendeleyip marinasyonumuza ilave edelim. Sarımsakları da marinasyonumuza ekledikten sonra içerisine bir kaşık kadar tuz katıyoruz. Ardından bir çay kaşığı kadar kırmızı renk biberi, yani öğütülmüş paprikayı ekliyoruz. Yine aynı oranda kuru kekik de ekledikten sonra içerisine ayrıca yine aynı oranda pul biber ekliyoruz. İçerisine çok fazla olmamak koşuluyla gördüğünüz gibi kuru biberiyeyi de katıp marinasyonumuza devam ediyoruz. Sonrasında içerisine yarım çay kaşığı kadar kimyon ilave ediyoruz. Ve de son olarak içerisine gördüğünüz gibi kuru karabiber ekliyoruz. Marinasyonda önemli olan kuru değil. Unutmayın ki kuru olan, yaş olmayan, taze olmayan baharatlar eklenir. Burada kuru baharatları soğan ve sarımsakla özdeşleştirmek için içerisine zeytinyağı ekleyeceğiz. Ama zeytinyağı oranımız koyduğumuz soğan oranı kadar olacak.
Ve içerisine biber salçası, özellikle Antakya yöresine ait biber salçasını da kattıktan sonra güzelce marinemizi harmanlıyoruz ve özdeşleşmesini sağlıyoruz. Şimdi bu özdeşleşmiş marinasyonumuzun içerisine tavuklarımızı alıyoruz ve güzelce marine ediyoruz. Ve işte marinasyonumuz hazır. Şimdi içerisine bir adet defne yaprağı da ekleyip kapatıp buzdolabında takribi altı saat kadar dinlenmeye alacağız. Ve altı saat sonra çıkartıp güzelce dönerimizi pişireceğiz. Ve şimdi altı saat kadar dinlendirdiğimiz tavuklarımıza bakıyoruz. Ve marinasyonu hazır olan tavuklarımızı önceden ısıtıp iyice kızdırdığımız tavaya alıyoruz. Ve dönerlerimiz kısık ateşte bu şekilde pişerken bir diğer tarafta dönerimiz için güzel bir soslu patates hazırlayacağız. Öncelikle bu görmüş olduğunuz bebek patatesleri güzelce kızartma tavamıza alıp güzelce kabuklarıyla kızartıyoruz. Bu şekilde bütün ve tam haliyle kızartıyoruz. Ve gördüğünüz üzere dönerlerimiz hiçbir şekilde yapışmadan çok kolay ve çok hızlı bir şekilde pişmeye devam ediyor. Diğer tarafta patateslerimizi de kızartmaya devam ediyoruz. Ve şimdi dönerleri kızartmış olduğumuz tavaya pişirdiğimiz patatesleri alıyoruz. Üzerine dilediğimiz damak tadımıza uygun istediğimiz baharatı kullanarak baharatlıyoruz ve tuzluyoruz. Ama benim burada tavsiyem pratik olması adına fayta baharatı denilen kırkı üzerin baharatın bir arada bulunduğu bu özel baharatla baharatlandırmanız. Ve güzelce fayta baharatı ile baharatlandırdıktan hemen sonra içerisine ketçap ya da burada dilerseniz barbekü sosu da kullanabilirsiniz ama ketçapla daha muazzam, daha keskin ve daha yoğun bir lezzet alacaksınız. Karıştırıp güzelce harmanlıyorsunuz. Patateslerimizi bu şekilde harmanlayıp sosladıktan hemen sonra ocağımızın altını kısık bir şekilde açarak bir iki dakika, bir iki tık sadece kaynatıyoruz. bir iki tık, bir iki dakika sadece, unutmayın. Ve bu kadar kaynattıktan hemen sonra artık dönerimizi bu güzel soslu patates ile birlikte servis edeceğiz. Ve işte dönerimiz servise hazır.
Kolaylıkla mutfağınızda birkaç malzemeyle rahatlıkla hazırlayabileceğiniz bu döneri dilerseniz et ile de hazırlayabilirsiniz. Et için kullanacağınız malzeme elbette ki kuzunun bonfile denilen küşleme kısmı artı dananın kaburga kısmından hazırlayacağınız bu şekilde ince keserek terbiyeli marine edip pişireceğiniz tava döneriniz olacaktır. Yeni yeni dekorlar, Türk ve dünya lezzetleriyle tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.